Bence öyle bir görmenin peşinde olmamak lazım. Efendimiz'i görmek değil. Onun davasına omuz verme adına onu hoşnut etme önemlidir. Ruhu Seyyidül Enam'ı memnun etme önemlidir. Senin ona ümmet olma adına onun senden isteyeceği, sana soracağı şeyler şunlardır. Sen kaç akla, kaç mantığa beni mantıki şekilde anlattırdın ve kabul ettirdin. Beni kaç insana sevdirdin. Nerelerde dolaştın ve dolaştığın her yerde Hızır gezmiş gibi bana ait duygular yeşerdi, neşvünema buldu. Ben aksine şimdi diyorum ki Allah'ım senin iltifat ve teveccühlerine ait bir şeyi bana gösterme, bahtına düştüm. Bana düz bir insan, mükemmel, arızasız bir insan olduğumu da gösterme. Ben hep kusurlarımı göreyim. Ben sana doğru yönelirken hep diyeyim ki bazı velilerin dediği gibi, herkes sana kervan kervan, sarban sarban sevaplarla geldi. Ben de bir şeyle geldim. Altında ezildiğim günahlarımla geldim. Birisi de böyle gelsin. İltifatlarınla beni şımartma, küstahlaştırma. Senin iltifatlarına liyakatım yok, mazhariyetim yok. Bana göstereceğin her iltifatı istidraç sayacağım. Acaba ne günah işledim ki Allah beni baştan çıkarmak için beni böyle şeylere maruz bırakıyor. Efendimiz'i de bana gösterme. Sürpriz olarak ufkuma düşebilir o benim. Tenezzül buyurmuş olabilir. O da benim için bir imtihan olduğunu düşünürüm. Ya Rabbi bahtına düştüm. Beni böyle şeylerle imtihan etme. Bana ihsan edeceğin her şeyle benim sıfır bir insan olduğumu ben hatırlamalıyım. Bana sıfır insan olduğumu hatırlat. Başka insanların üstünde bir derecelik bile olsa bir faikiyetle bir insan puanı verme bana. Bence benim ölçülerim, kıstaslarım esas değil. Fakat ben şimdi böyle düşünüyorum. Çünkü bunlar dünyada verilecek şeyler değildir. Ben öbür tarafta Efendimizin eğer bir ümmet olma durumum olmuşsa, Allah'a bir kul olma durumum olmuşsa, sürpriz olarak bana şefaat elini uzatması şeklinde beklerim. Ben öbür tarafa ait nimetleri burada yemek istemem. Burada kullanmak istemem. Allah'ın en büyük ihsanı Hazreti Üstad'ın ölçüleri içinde, Allah'ın en büyük ikramı, ikramını hissettirmemesidir. İhsanını hissettirmemesi. Ben açıyorum, eltafın hissettirmemesi, teveccühlen hissettirmemesidir. Kul kendisini sürekli böyle sıfır görmesi, hiçbir şeyim yok, hiç sermayem yok. Onun dediği gibi, acizem, zelilem, natuvanem, miskinem, medet kahem dergâhet ilahi. İçinizde sürekli canlı tutabileceğiniz mülahazalar sizin için kurtarıcı birer simittir onlar. Hafizan Allah, ben bana yeterim mülahazasını içinizde doğurabilecek duygular, düşünceler, Bunlar sizin mazhariyetleriniz ve mazhar olduğunuz mevhibeler, varikler açısından içinizde oluşsa, belirse bile bence bunların şeytani yanları daha fazladır. En azından şeytanın sizin üzerinizde yapacağı tasarruflar ölçüsünde sizin için tehlikelidir bunlar. Yani bir yönüyle insan aklıyla, mantığıyla kendisini sıfırlaması var. Fakat bir diğer yönde çok önemlidir bu. Cenab-ı Hakk'ın belli şeylerle size sıfır olduğunuzu hatırlatması. Öyle olmalı ki Allah Celle Celaluhu siz hep sıfır olduğunuzu hatırlatmalı. Doğru dürüst bir rüya bile görememe. Sürekli Allah rızası için çalışacaksınız. Hep rıza deyip inleyeceksiniz. Bahtına düştüm Allah'ım, beni sensiz etme. Tut elimden tut ki bir an bile sensiz edemem diyeceksiniz. Ve fakat o size hiç iltifatta bulunmayacak. Tapduk Emre'nin Yunus Emre cennet mekana dediği gibi, oğlum seni kapalı sandık olarak kabre emanet etmek istiyordum. Ama sen ille de bazı şeylere muttali olayım dedi. Kur'an-ı Kerim diyor ki, ezhebtum tayyibatukum fi hayatikumud dünya. Allah size bir kısım tayyibat verdi. Bu dünya hayatında yiyip bitirdiniz onları. Ve Hazreti Üstad bir yerde anlattığı gibi, yani çok fakr zaruret içinde olmuşlar da yiyecek şey bulamamışlar da sonra bir altın kerpiç düşüvermiş oraya menkıbe, fakat bu meselenin faslı doğru. Hanımı demiş ki hak dostunu, bu nedir efendi demiş. O da demiş ki cennette Cenab-ı Hakk'ın bize ikram edeceği köşkün altınlarından bir kerpiç. Kadın çok basiretli, işte öyle basiretli olmak lazım. Efendi demiş. Gerçi şu anda fakr zaruret içindeyiz, yiyecek bir şeyimiz yok ama fakat ben cennette bence o tamamiyetin eksilmesini istemem. Bu kerpiç yerine gitsin. Biz burayı nasıl olsa idare ederiz, geçiştiririz. Fakat orada eksiğimiz olmasın bizim. Şimdi bu mantıkla hareket etmek lazım. İlle dünyada bize bir şey ihsan edilsin, ikram edilsin. Böyle sürekli hep avansla yürüyelim. Meselenin bir diğer yanı da şudur. Rica ederim, Allah'a karşı, peygambere karşı ayıp olmaz mı bu? Ka diyeceksin, bir lokma atacaklar ağzına. Kı diyeceksin, bir lokma atacaklar. Ve sen hep ağzına atılan lokmalarla yürüyeceksin. Canım bağışlayın, özür dilerim bağışlayın. Develer de böyle yürüyor. Ağzına hamuru veriyorlar, öyle yürüyor. Ben deve değilim ki. Allah insan olarak yaratmış. Ahseni takvime mazhariyetin bir görüntüsü olması lazım. Bence beklentisiz Allah kulu olmak iktiza eder. Cennet beklentisi bile olmaması lazım. Onu siz Allah'ın fazlından istersiniz. Dersiniz ki Allah'ım ben kulluğumu planladım, programladım.
Sen mabudu mutlak olduğu için, ben de mutlak kul olduğum için, bu mutlak kul mutlak mabuda kulluk yapması lazım. Genel hesabım bu benim. Ben bu matematiğe bağlı hareket ediyorum. Ama sen aczıma, zaafıma, fakrıma, vallahi ben cehenneme dayanamam. Batına düşmüşüm. Meccanen. Onu bana lütfet. Ayrı bir mesele. Allah'ın rahmeti enci, onu da lütfeder. Fakat hiçbir şey Allah'a kullukta beklenti halinde beklenemez ve kulluk ona bina edilemez. Evet. Dolayısıyla burada yapılan şeyler ekstradan lütfu ilahi olarak bazıları geriye dönebilir. Biz onları da acaba bir istidraç mı? Bizi baştan çıkarmaya matuf ikram mı? Cenab-ı Hak en büyük ikramı, en büyük ihsanı, madem o ihsanını, ikramını hissettirmemekti, niye bize hissettirdi ki bunu dersiniz. O zaman bile böyle düşünürsünüz. Ama beklemeden verirse, beklentisiz verirse ona da bir şey denemez. Biraz endişe taşırız ama ona da bir şey denemez. İnsanlar hüsnü niyetli olabilirler. O samimi duyguyu da ben alkışlarım. Ayrı bir mesele. Fakat yapılan şeyler mutlaka dinin ruhuna uygun olması lazım. Onun vaz ettiği esaslar çerçevesinde olması lazım. Onun vaz ettiği esaslar çerçevesinde ona yürüme yoksa, Allah'a yürüme yoksa biz onun yolunda yürümüyoruz demektir. Onun için yol ve güzergah, rehberi çok önemlidir. O rehberi bize o sunmuştur bence. Onun sunduğu, o rehberin arkasından yüründüğü, o rehbere bağlı yüründüğü, rehber diyebileceğimiz o düsturlar, o prensipler mecmuası neyse onlara bağlı yüründüğü zaman ona ulaşılabilir. Ben bana Kur'an ve sünnetten akıp gelen, kendi kültürümle ona yaklaşma yolunu araştırıyorsam doğru bir yolda yürüyorum demektir. Yoksa onun dışında seccade serme yok, çatal koyma da yok, kaşık koyma da yok. Döşeye bir örtü sermek de yok, yastığa bir kılıf geçirme de yok. O mevzuda bir dantela işleyip, kanevçeden geçirerek, başını oraya koysun diye öyle bir cehd, öyle bir gayret de yok onun sunduğu şeylerde. Onun sunduğu şeyler, onun sünneti, onun müstahapları, onun adabı meydandadır ve Selef-i Salihin yaşamış, o bir şehra olmuş, bir güzergah olmuş. Herkes gelip geçiyor oradan bence. Bize düşen şey, onun vaz ettiği esaslar çerçevesinde onu aramak, ona doğru yürümektir. Yoksa bu türlü şeyler samimiyete makrun olsa bile, Allah onlardan dolayı muhakaze yapmasa bile, fakat o meselelerin din mantığı açısından, kitap ve sünnet mantığı açısından mantıki yanları yoktur. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kullaha ve ecirna min Dünya ve azabil ahire. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi fi evveli duayna ve fi evsadi duayna ve fi ahiri duayna بعدد علمك وبعدد معلوماتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك وإلى الإيمان الكامل والإخلاص الأتم واليقين التام وإلى الجهاد في سبيلك في كل أنحاء العالم. ووفقنا إلى ما تحب وترضى. اللهم عفك وعافيتك ورضاك. اللهم إلى ما تحب وترضى. اللهم عفك وعافيتك ورضاك. اللهم إلى ما تحب وترضى. اللهم عفك وعافيتك ورضاك. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عبادك الصالحين من أهل السماوات وأهل الأراضين. رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين. آمين والحمد لله.